Evet dostlar, saç ekiminde bir sene oldu herhalde. Evet, bir sene oldu. Gördüğünüz gibi bir de gözlük taktım. Şu şekilde. Şu şekilde. Şöyle gözü de çıkartayım. Gördüğünüz gibi şu arka taraf. Uzatıyorum saçları. Bağlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle şuralardan. Tekrar düzelttirmeyi düşünüyorum şu ön tarafı. Tekrar ektireceğim. Detaya girmeyeceğim çünkü bu beşinci videomuz. Artık merak edenler bir, iki, üç, dört, bu da beş. dördünü izleyip detayı öğrenebilirler. Şöyle. Gözlüğü takınca güzel oluyor.